İyi olacak iyi. İçini ferah tut sen.
Cemil Bey.
Telaşlanmayın Türkan Hanım. Ali Bey bugün çok daha iyi. Tehlikeyi atlattı artık.
Biz de söylüyoruz ama dinletemiyoruz ki.
Anneler böyle oluyor Hikmet Bey. Neyse, korkacak bir şey kalmadı artık. Bir süre daha istirahat etmesi lazım. Vücudu bitap düştü.
Sormayın Cemil Bey. Neredeyse hiçbir şey yemiyor.
Üstüne gitmeyin o zaman. Biraz izin verin kendine gelsin. Kendine de söyledim ama ilaçlarına aynen devam edecek. Bir hafta sonra kontrole gelirim ben.
Çok çok teşekkürler doktor bey.
Rica ederim.
Buyurun ben geçireyim sizi.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler. Türkan, bak duydum. Biraz rahat bırakın dedi.
Doktor bey iyi görmüş seni.
İyiyim iyiyim.
Seni kaybedeceğim diye nasıl korktum bir bilsen. Ah be oğlum. Değer miydi bir kız için bütün bunlara?
Anne. Hiçbir şey bilmiyorsun. Konuşmayalım şimdi bunları. Olur mu?
Peki oğlum. Sana yiyecek bir şeyler getireyim bari. Doktor da söyledi, zaten zayıf düşmüşsün.
Tamam anneciğim. Sen nasıl istersen.
Ha şöyle, hemen söylüyorum hazırlasınlar.
Mirza, gelsen oğlum içeri. Mirza, ne duruyorsun orada, gelsene.
Ee, ben sizi rahatsız etmek istemedim patron.
Rahatsızlığı mı var bunun? Kader arkadaşı olmadık mı biz?
Patron, benim yüzümden bu hallere düştün. Yani gözüne bakacak yüz mü kaldı ki bende?
Olacak olan olur. Onun önünde ne sen durabilirsin ne de ben.
Öyle. Öyle de yani ne bileyim.
Lamia'dan haber var mı? Bir şey mi yapmışlar kıza?
Yok. Yok yani bir haber yok.
Ee?
Şükür kötü bir haber yok. Cem Bey'in kendileri araştırıyorlar. Yani yakındır bir haber alırız inşallah. Billahi lazım doğru söylüyorum patron.
Peki, öyle diyorsan öyledir.
Gel. Gel yardım et ayağa kalkmama.
Ama patron daha dün bir bugün iki.
Mirza, önünde sonunda kalkacağım buradan. Gel.
Yavaş. Yavaş.
Oo.
En son yolda gördüm Ayşe ile Lamia'yı. Sıkı sıkı da tembihledim nereye gideceklerini.
Sonra?
Sonrası kayıp.
Mirza onları aradığını söyledi bana.
Araştırıyorum tabii. Kilis'i, Halep'i. Levent'le de konuştum. O da bütün sınırı aradı.
Hiç haber yok mu?
Yok. Peki senin şu Şeyh Ömer'in o koca araziyi almasına ne diyorsun? İstanbul'un bütün silüetini bozacak bir tavır yapacakmış. Devasa bir proje. İyi misin? İçeri girelim mi?
Yok yok. İçeride daha fena oluyor. Annem. Cem, dışarı çıkalım biraz.
Ya oğlum yapma. Annen öldürür bizi.
Dayanamıyorum Cem. Zaten elim kolum bağlı. Lamia nerede? Ayşe nerede? Bir de bütün ev üstüme geliyor.